Teşekkür ederim.
Gel gel.
Nehir. Ne yaptın kızım, seni merak ettim. Telefonla aradım ama kapalıydı. Nasıl geçti mülakat? Yine mi olmadı?
Oo, evimizin direği, ailemizin geçim kaynağı Nehir gelmiş.
Anne bu ne zamandır içiyor? Yine saçmalamaya başlamış.
Nehir. Bak bugün işten ayrıldım, tamam mı? Yeterince gerginim, sana patlarım. Sonra uyarmadı deme.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? İşten mi ayrıldın?
Hiçbir işe yaramadığımı söylemiyor muydun kızım? Ben de işten ayrıldım. Ailemizin reisinin sözünden çıkmayayım dedim. Bu sefer kendi işimi kuracağım.
Hangi parayla kendi işini kuracaksın çok merak ediyorum. Yine bir ayı doldurmadan işten çıktın değil mi Sinan? Pes diyorum sana artık.
Bu söylediklerinizden dolayı pişman olacaksınız Nehir Hanım. Bir ay sonra peşimde gezeceksin bana para ver, para ver diye. O zaman göreceksin bu evin reisi kimmiş.
Bir ara hatırlat da bunu güleyim bari. Hep aynı terane. Her ay aynı şeyi tartışmaktan gerçekten çok sıkıldım. Sen ne zaman adam olacaksın Sinan?
Arkadaşlarımın yanında rezil ediyorsun, sus daha fazla konuşma.
Çocuklar tamam. Daha fazla tartışmayın. Sinan sen de içme artık. Ne dediğini bilmiyorsun.
Biz kalkıyoruz Sinan.
Nereye oğlum? Daha yeni başladık.
Anca abi ufak ufak.
elli beş lira.
Hayır, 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 hayır. Saçmalamayın oğlum. Bizim aramızda paranın lafı mı olur? Biz arkadaşız. Nehir üniversiteye gitmediği için üniversite arkadaşlığı nedir bilmez.
elli beş lira dedim.
Nehir kes tamam artık. Fazla oluyorsun bak sen. Gerekmez dedik, anlamıyor musun? Onlar benim en yakın arkadaşlarım.
Tamam tamam Sinan. Ben şimdi hallediyorum. Buyurun elli beş.
Anne, al bunu. Ben üstümü değiştirip geri geliyorum. Sana yardım edeceğim, tamam mı?
Ablacığım hoş geldin. Ben de senin için yemek hazırlıyordum.
Hayatım, çok teşekkür ederim. Ama sen daha çok küçüksün. Ben sana ev işleriyle uğraşma demiyor muyum? Senin yapman gereken tek bir şey var. O da derslerini çalışmak. Anlaştık mı? Hadi canım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Nehir? Üç kuruş para kazanıyorsun diye tepemize çıktın.
Sinan, yeter artık. Kendimi zor tutuyorum.
Ya tutmazsan ne olur? Ha? Ah, ah, ah!
Durun! Ne yapıyorsunuz? Nehir bırak kardeşini! Bırak!
Anne, kızının yaptığını görüyorsun değil mi? İyice zıvanadan çıktı bu. Ah!
Anne, bu çocuk sana işten ayrıldım diyor. Sen hiç sesini çıkarmıyorsun, sadece susuyorsun.
Abinle de benimle de böyle konuşma. Çabalıyor çocuk, ne yapsın? Bir şeyler başarmaya çalışıyor, iş kuracakmış. Hevesini kırmasana.
Anne, hangi parayla iş kuracak? Biz bu evin kirasını ödeyeceğiz diye gece gündüz çalışıyoruz anne. Bir de utanmadan gitmiş araba almış. Eve haciz geliyordu kredi kartı borcu yüzünden. Onu hatırlatmayayım size. Hala iş kuracağım diyor.
Ah!
Ne yapıyorsun sen? Nimet bu, yere atılır mı? Biz size böyle yemekler yedirebilmek için annemle gece gündüz çalışıyoruz. İnsanlar dışarıda bir lokma ekmeğe muhtaç. Senin yaptığın şeye bak.
Yeter!
Ne oluyor burada ya? Ne bu gürültü? Ders çalış Sema, ders çalış Sema. Kolaysa gelin siz çalışın bakalım bu gürültüde. Tımarhaneye döndü ya burası.
Ben mi dedim sana?
Hayat neden bu kadar zor baba?
Neden hiçbir şey yolunda gitmiyor? Neden hep üzülen ben oluyorum? Çok yoruldum baba. Çok yoruldum. Canım.
Canım ablam. Üzülme artık ne olur. Seni böyle görünce ben çok üzülüyorum. Bak sana söz veriyorum çok çalışacağım. Çok iyi yerlere geleceğim. Benimle de uğraşmak zorunda kalmayacaksın. Bu kötü günlerimiz de hep geride kalacak.
Gel bakayım sen böyle. Canım. Sen böyle şeyleri sıkma canını. Hem ben senin düşündüğün gibi üzülmüyorum. Bunlar gelip geçici şeyler. Bak çok şükür iyiyiz. Sağlığımız yerinde, hayattayız. Biz küçük bir tartışma yaşadık. O da gelip geçici bir şey. Allah başka dert vermesin bize. Gel bakalım. Canım. Canım benim.